Hakan, Reyna oynayacaksan...
Gırgır geçeyim oğlum. <laughs> Oyna. Heaven'dayız değil mi biz?
Aynen.
Atakan Jet oynayacak.
Nereden biliyorsun kanka Allah aşkına ya?
Oğlum sen şu adamın neden işine sürekli karışıyorsun Hakan?
Batu sen ne oynayacaksın kanka?
Kanka ne kalırsa. Klasik Batuhan işte.
Klasik Batuhan mı?
Evet.
Yeni sikin galiba.
Tabii.
Klasik Batuhan. Oğlum enterimiz Ertan. Tamam kanka al sen reisini.
Hakan sisle bakayım etrafı bir. Beni duyuyor musun Hakan?
Heaven oynuyorsun.
Beni duyuyor musun Hakan?
Hakan deneme Hakan.
Bak karşıda Kingdom X Frudy var.
O adamlarda Killjoy var.
Batsız piç.
Sova Türk mü acaba? C mi oynuyoruz moruk? O zaman sal bana bir. Adamların sovası yok. İzle babayı.
Bak ölen izlesin. Allah.
Tamam kanka.
Gözlerini kapatalım.
Lan bu ne?
Tek kutu var lan.
Ah oğlum ping var, ping var. Lütfen in.
Malik'e bak.
Tanrım beni kutsasın.
Malik'e bak.
Bir dakika Allah'ım Allah'ım bu ne?
Oğlum çok korktum ya. Double door geldi. Beyler.
Abi ping var, ping var, ping var.
Ya abi.
Double door bana double door.
Kaçıyorum. Allah buradaymış. Aha ping de vurdum. Tanrı aşkına.
Ertan öldün kanka.
Allah adam arkamızda.
B B.
Her taraf.
Abi ping var. Allah kahretmesin.
Ertan.
Gidip gidip öleceksiniz mi?
Pingime bakar mısın ya?
Oo. Ertan.
Ya bu Türk Telekom nasıl bir Türk Telekom? Beni çıldırtacak en sonunda ya.
Nasıl bir Türk Telekom ya?
Kanka ama böyle bağırmazsan Ertan hani biraz iyi olabilir kanka.
İşte Türk Telekom.
Bu nerenin Türk Telekom oğlum ya?
Aa.
Ha hay Allah belanı vermesin.
Yani
Hani bir tane video var ya, adam buraya geliyor, burada bir kişi var.
Abi boş ver.
O görmüyor.
bir de bak
Allah belanı biz.
Geldim geldim.
kanka.
Koş koş.
Haydi iki bravo.
Can lazım. Bir tane bile vuramadım. Can lazım.
Can 30 40 saniye. 40 saniye.
Çok seri can lazım. Oğlum adam Heaven'da ya. Hakan ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ya.
Kolum tutmuyor. Allah kahretsin beni.
Kurban oldum. Heaven'a baksan ölmeyeceğim. Önümden koşan adamı vuramadım ya. Çözüyor çözüyor.
Gözlerini kapatalım.
Sova. Can you hear me?
21 vuruşu
Reza mı? Çözüyor çözüyor.
Lan oğlum arka geldi kanka dur.
Ertan.
La oğlum ping var ping. Allah belanı versin. Ya oğlum ben dur. Of. Bir dakika bekleyin bakalım ben geliyorum ya. Bak silah bile almamış. Allah belanı versin.
Short var galiba.
Kanka bugün kıracaksın ya onu.
Nerede görüldü düşman ada? Site içinde mi?
Short.
Can lazım moruk.
Abi Pink'ten mi göremedim?
Bak içinden geçtim.
Ne oldu anasını?
Amına koyayım ya.
Can versene kanka.
Spike A'da düştü.
En son kick kanka.
Şimdi çürü.
One more short, one more base.
Aa! Tam ortada da bitmezsin be. Yukarı doğru çıkardım diye düşündüm. Kanka çok kötü ping çıkıyor bende ya. Baktık şimdi.
Sol tarafta var.
Moruk attım deşe bak kafaları yersin.
Ne görecek?
Bak bak Allah belanı versin.
Ya bu ne ya?
İki var burada ya.
Bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Ya senin ben karıcıatının içinden geçeyim.
Abi Spike kur istiyorsan. Abi Spike kursana Hakan.
Bir düşman kaldı.
Spike bende mi lan? Allah kahretmesin.
Ne görecekler ki?
Kanka bilmiyordum ki amına koyayım Spike'ın bende olduğunu. Bana geldiğini bile bilmiyorum.
Spike
Ben ilk başta almadım bile.
Bak ulti açtım yanlışlıkla.
Spike'ı üstüme.
Allah belanı vermesin.
Kay kay.
Spike'ı ben almadım ki oğlum.
Bir derin nefes alın.
Aldı başkası üzerime attı.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ben başta Spike'ı bir almadım.
Kanka bu arada baştan beri sen Spike.
Baştan beri bende.
Şu duvar açılmadan belli burada baktım haritada Spike sendeydi.
Burası.
Yani bak, benim serisinden kazanalım bak.
Bakacaksın yok mu?
Hakan ben uzun pik atacağım kanka.
Efendim.
Gel gel bana yakın oyna gel. Siktir et onları.
Birlikte.
Sen gel bak.
Şeyi al bir. Şorta mı?
Ben mi alayım kanka?
Şorta mı?
Spike bana sor.
Hayır bak hiçbir şey. Şu an değil bir şey kanka bir şey at.
İşte
Burası.
Buraya mı attı o? Mal mı? Oğlum kim koşuyor? Ya.
Temizlikçi garı.
Temizlikçi garı koşmuyor.
Adamlar eko el veriyorlar.
Ping yüzünden koşuyor.
Adamın aldığı infoya bak amına koydum e-sporcu musun?
kim o?
Değişken amına koydum. Kaç kaç bir anda kaç kaç buradan. Dön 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 seri dön seri dön.
Dolduruyorum.
Aha. Sola giriyor.
Ya, bir şey yapacağız. Ping çıkarıyorlar ya.
Giremiyor.
Görüş kısıtlanıyor. Ah. Tam kafadan.
Bir anda şeyi smoke dedim.
Geliyor mu?
Gir C'ye gir C'ye.
Pingim var ki.
Helal.
Bilmiyorum ki. Nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Bir düşman.
Helal.
Bu adam senin mandalını hala almadı mı?
Sen bir kayasın.
Yok kanka ben
Bu
Bense bir dağ.
aldım onu mandalını.
adam bana volek dedi bunu.
Birader bu oyunun saçmalığı neden böyle?
Öğren.
Adam koşarak beni nasıl vuruyor?
Bak kanka ölünce gibi
Ya ping gibi ya.
Aşağıda su tarafında var.
Bu ne oğlum? Ping ne böyle ya?
Geliyor. Kaçın bence.
Allah.
Bir düşman kaldı.
Hey be.
Ho. Ben görmedim mi? Hadi. <laughs> Sen arkasından gidiyordum ben. Hadi.
sen görmedin.
<laughs> Sen nasıl görmedin ya?
Burası.
Araya girdim lan.
Sen nasıl görmedin ya?
Araya. Abi lan şuraya girdim şuraya.
Burası.
La yok kimse.
Adamlar
Yarak yok. Bak nasıl yok.
La gözüken kimse yok yani. Boş yere ateş ediyorsunuz şu an. Allah senin belanı versin.
O şeyin kaldığı yere bak. <laughs>
Sen.
Kafi.
kardeşim enter fragger nasıl olur biliyor musun?
Ne görecekler?
Elindeki düşmanın gücünde.
He, ping olma.
Ekolar ya.
Ping olmadığı zaman nasıl ölüyorsunuz değil mi? Fuckingler.
Ev kapalı, şey kapalı, pisi kapalı.
Kapıyı çok güzel kapattın ama <laughs> Hakan.
Ya bilmiyorum ki anasını satayım, yanlışlıkla kapatmış falan.
Git kur abi.
Ya yukarı çıkmış. Allah'ım sesi aldım da.
Alırsan helal sana moruk.
İşin bitti.
Bunu ace attım sana Ertan.
Ay güzel vurdu kafama. Short'ta.
Adam çoktan var.
Benden aklıma
Ne görecekler ki?
Operatörü kim oynuyor ya?
Keltoş orospu.
Killjoy short'taydı.
Ha double door var.
Ne görecekler ki?
C'de adam oğlum.
B boş değil mi?
Ölmeyeceğim mi artık?
Gir.
Bir düşman kaldı.
Nerede diğeri?
Spike
Gelmiş içeride.
Side'da.
Adam B-Link'e girmiş. Hatta sen neredesin kanka? Sen de mi troll?
Aman şimdi
Sağında,
Tamam tamam.
oğlum ya
sağında.
Durun abi, adam oynasın.
amına kodum. Konuşamadım.
Bırakın adam oynasın. <laughs>
Çektim orada ama biliyorsun değil mi?
Ne?
Sen buradaydın zaten kanka.
Burası.
Yani adam oradan beni vurdu.
Kanka ben la double door'dan o şey pencereden atladıktan sonra şey yaptı, sen öldün ama. Double'dan çıktım sen öldün.
Tamam kanka. Ne diyeyim ya?
Oğlum otomatikman zıpladım artık, ne yapayım, geri dönmedim. Ben senin nerede olduğunu görmedim. Map'e sonradan baktım.
Düş lan düş.
O adamını vurdu dedim moruk.
Pingim var abi, ben pikleyemiyorum. Atakan'la bir şey var.
Sen ne birini piklemesine gerek yok ki.
Ne gerek var dedi.
<laughs>
Ay.
Gözlerini kapatalım.
Kanka can vereceğim ya.
Alo alo.
Oğlum da kaç canım var amına koyayım ya.
87 moruk.
Besin oğlum çok az kanka.
Gözlerini kapatalım.
Atamadım slow'u.
Ya kanka ya. Batu ya. Aa kafaları
Oğlum.
Al ya.
yiyeceğim bak ya.
Ulan <laughs>
Lan burada nasıl yiyorsun? Bak burası, burada yiyemezsin.
Dikkat dikkat.
Hiç göstermiyor.
Hakan yanlış anlamadı birader. Doğru düzgün oyna ya.
Sus. Bak sus. Adam oynuyor.
Spike yerinde.
Çıkmadı ya. Çıkmadı ya. Kafaları yiyeceğim ya.
Taraf değiştirmeden önce son.
Batu beni izledin mi?
Seni izledim kanka ben.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Kanka ulti yiyor muydum ben normalde?
Bitirelim.
Kontrol.
Ha, alan dıştan çıktı baktım buna ne çıktı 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 duruyor amına koyayım.
Hayır kanka.
Hala da gidiyorum.
Bok gibi ultiler atıyorsun Hakan. İkidir bok gibi ulti atıyorsun kanka. Bir bok yaramıyor yani.
İkidir mi?
Evet. Al, iki tane ulti atmadın mı kanka oyun boyunca şu an?
Yok, bir tane attım. Az önce ulti adı karşı birim attı.
Bir tane attı kanka.
Tamam.
Onu da şuraya attı.
Burası.
Doğru kanka. Ben yanlış gördüm o zaman.
Ben de yalnız ben de iki tane olarak gördüm Hakan.
Bunu da birim attı amına.
Ya boş ver kanka. Salağa bak.
Gidin oynayın.
Neye girmiyor kanka? Trip.
Ya aman bir şey.
Yani girecekseniz girin abi.
Adam double door.
Ya o lanet olası şeyi öldürdü beni.
Dur abi Hakan, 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 Hakan.
Tamam tamam.
Geliyor.
Hakan. Ben vuracaktım kafasına.
Kanka şu smoke'u buraya atıyorsun ya. Adam smoke içinde bekleyip beni vurdu Hakan.
Taraf değiştiriliyor. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ece bilmiyorum, takım bir anda beni trollüyor gibi hissediyorum ben.
Sen sıçılmış kişisin.
Bana bir sebep söyle öyle bir smoke atman için. Niye? O smoke
Kanka
Hakan smoke'lar atarken kanka
kanka bak
arkada bak.
şey at.
Arka taraf normalde arka taraf bizi görmesin anasını satayım ama siz gidip arka taraftan rushlıyorsunuz.
bir şey söyleyeceğim. Bak, bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey yok kanka. Benim bildiğim buraya smoke atılır, buraya smoke atılır. Yani C side komple bizim olur kanka, anladım. A'yı ben tek tutuyorum mesela.
Aynen. Ben de ona dikkat ettim.
Ben B tutuyorum.
Hakan'ın A'da olmamasına dikkat ettim. Ondan dolayı ben geliyorum.
Ya ben normal bir şey söylüyorum, sen sinirlenerek cevap veriyorsun kanka. Bilmiyorum ya, ben kötü bir şey söylediğimi düşünmüyorum ama short geçti, iki short geçti, üç short var.
Mid var.
C var.
Hepsi A koşuyor kanka.
Oy.
Geldim abi.
Bir tane daha short var.
Abi ben aşırı bot bir şekilde oynadım.
Short girdi oğlum.
Ben şu an açıkçası bu ping çıktığı için tilt oldum.
Ay. Ay.
Lanet olsun.
Ya Hakan nereden dönüyorsun kanka, sen
Bu mola mı kanka?
Double door'dan
<laughs>
göt dönüyorsun.
dönüyor.
Oğlum niye direkt A side'a gitmiyorsun? Ay kafaları yersin ya.
Bir düşman kaldı.
Last short maybe. I don't know. Allah Allah. Değil demek ki amına koyayım. İkiniz de buradasınız. Değil demek.
Kanka.
Ben niye şimdi konuşmamazlık yapıyor ben anlamıyorum şimdi. Neyse kanka, ben adamın iyiliğine bir şey söylüyorum. Adam her zaman bunu yapıyor yani. Ben bir şey söyleyeyim ne suçu trip atıyor, ben anlamadım bu. Bana bir sebep söyle yani. Ta buradan böyle dolaşman için bir sebep söylesene kanka.
Burası. Ne görecekler ki?
Short gene.
Hepsi short ama.
Kaç. Geliyor bunlar. Yardım edin bana, yardım edin. Ya Allah belanı versin.
Oğlum ölmeyin, canım yok zaten.
Girdi girdi. Short girdi kanka.
Ölmeyeceksen söyle, ölmeyeceksen söyle. Adamlar girdi içeri.
Kanka mal oldum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl amca amına koyayım.
Evine koşuyor galiba biri.
Spike yerleştirildi.
55 amına koyayım.
E sen niye sesini kapatıyorsun şimdi? Bak bu çocuğun bu hareketlerini sevmiyorum amına koyayım.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Sato'da da var bu.
Zaten fazla uzak kaldım.
Yani bir ikili kelam ettim mi hemen mikrofonlar kapanır.
Bu işi çabuk bitirelim.
Niye kapatıyorsun mikrofonu şimdi? Senin iyiliğine bir şey söylüyorum. Adam mikrofon kapatıyor burada. Mal mısın hakikaten sen? Karı mısın ama ben anlamadım yani.
<laughs> Hakan, aç oğlum.
Boş yere kapatıyorsun kanka.
Dikkat edin.
Abi.
Sadece bir şey soruyorum.
Burası.
Niye buradan dolaşıyorsun diyorum. Double door'daydım zaten diyor. Böyle bir sebep yok kanka. Ertan abi kuracağım.
Geç sağa.
Herkes girdi oğlum. 5.
55 vurdum be bu arada.
Raze 107, Killjoy 40, Sage de 35 vurdu.
Sage 107 mi?
Raze.
Spike yerleştirildi.
55'te ben vurdum amına koyayım Sage'i.
Raze. Raze.
<laughs>
Ha.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ne görecekler?
Bir tane sağda kanka, yeşilde. Helal.
Aa, adam oynuyor ya.
Helal.
Adam oynuyor ya.
Helal kanka.
NT mi? El aldım. Ne NT'si lan?
<laughs>
Vay NT.
Short dikkat.
C boş.
B, A gir.
Buraya niye smoke atıldı amına koyayım?
A da boş. Ben short'tan ilerledim.
Middeler mi amına koyayım? Ne bekliyoruz?
Hepsi base. Aha base'de vallahi base'de. Kalabalık o kalabalık.
Geliyorum.
Kanka buradalar buradalar.
Bekleyin.
Gözlerini kapatalım.
Ok gibi bir şey. B'ye kuruyorlar.
Ve
What the Batu?
ha kanka.
Batu adamlar B kurdu.
Arkada bir kişi olması lazım ama.
Spike B'de düştü.
Sanki o bir tanesi girmedi ya.
Ananı.
Mo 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 mo.
Sağa yakın. Ultili. Buraya gitti. Buraya gitti Hakan. Vurdun onu.
Ah be.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Reyna ultili moruk. Aldın eli kanka ikisi de önünde. Last low.
O da arkadaydı, o da arkadaydı.
Amına koyayım. Daha yeni mi söylüyorsun amına koyayım? 45 vurmuş ona da.
Rakip kendinde görür ama
Kanka ama map'ten görmedin mi? Böyle.
Görmedim kanka. Map'ten sadece Reyna'yı gördüm ben.
kalpleri başka şeyler anlatır.
Ama boş. Şu smoke düzgün atsam böyle bok gibi girmeme gerek kalmayacaktı kanka ya. Kötü smoke.
Hakan'sın mı ama?
Hayır hayır. Benim attı.
Ben smoke atmadım ki oğlum.
Benim attı.
Ha.
Ben kötü smoke attım orada. Ben hatamı kabul ederim kanka. Trap atıp kendimi tutmam yani. Evet shut up. Tamam amına koyayım. Oynayın hadi buraya mı? Sen bak bakayım.
İki kişi var.
Yok kanka ben görmedim şu an.
Burası.
Bak buraya bak.
Tamam.
Ben şuraya geri döneyim.
SC 101, Killjoy'a 101 vurdum.
Nerede nerede? Nerede vurdun?
Uzun da uzun. Öyle koşma.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Helal oğlum. Ama bu Momoko bizi duymuyor değil mi? Doğru.
Bu adam ölmüştü oğlum. Bir daha mı da?
Nine bullet bro. What?
Ha. Ne yapıyorsun oğlum?
Oh my god bro.
<laughs>
What are you doing man? O adam sarhoş galiba.
Ah, ölümün senfonisi.
Oha. Aru drunk.
Merak etmeyin.
Drunk.
İnsan alışıyor.
Ertan beni trolledi orada ya.
Bakalım.
Ben ha.
Eko mu? Kalalım kanka be Eko.
Ben Hakan.
Efendim.
Hemen hemen.
Ha, Enes gelmiş.
Ne yapıyorsun be?
Çok sıcak oldu ev. Aleykümselam biraderim. Tanışıyoruz mu?
Nasıl?
<laughs>
Sevişek mi?
Var short. Var short'a gidiyor Hakan.
Var var var, burada var.
Şey var.
Bir tane de window var.
Spike ortada düştü.
Aa, Spike window'da düştü.
Uzun var.
Var orası.
Ya senin ben karıcatının içinden geçeyim. Brimstone. Kingdom X Frodi.
Kanka bir canım var. Batu. Batu. Batu adamlar geliyor.
Helal.
Denemeydi.
Batu.
Geliyorum. CT'den geliyorum bekle.
Vallahi geldi bak.
Ölme. Ölme. Geliyorum.
Light mı?
<laughs>
Aç
Evet.
Ulti atacağım ona göre.
smoke'larını gelsin bana doğru.
Bekle bekle.
Bekle bekle.
Ulti atacağım, ulti atacağım.
Helal. Gerek kalmadı.
Bekle.
Dedi o.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Short'ta galiba adam.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
O C'de bence. Ya da evet.
Spike onda mıydı?
Spike burada olmadı göre. En son Windows'da düştü. C'dedir.
Hakan canın ne güzelmiş öyle.
31.
31.
Son 30 saniye.
C yapıyor.
C'ye mi kırıyor?
Spike yerleştirildi.
Bir de adam A nereden döndü abi bu adam?
Base'teydi amına koyayım büyük ihtimalle ya.
Ya. Uf.
Bu
Hakan bizde oyna da canım geliyor.
Dikkat dikkat!
Ya kanka çok korktum. Adam City'de.
Ölme ölme ölme.
Ses yok.
<laughs> Ölme ölme ölme.
Ölme bak ben gidiyorum çözmeye.
Hakan keyfin yerine geldi.
Adamı vuramadım kanka.
Ölmek istemezdim ama.
Ben de vuramıyordum oğlum. Adam da vuramıyordu ama son saniye bir tane mermi gitti ama.
Adam sadece ultiyle kill alıyor zaten moruk.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
O şey Heaven'a çıksaydık seni kaldırırdım.
Beni mi?
Evet.
Aşkım.
Ben double double gideceğim bu sefer, double.
Enes.
Sova go A Sova. Go A fucking go A.
Fucking Koy.
Hazır.
Adam son 4 saniye kala B A'ya git diyorsun ya. Helalim var ya.
Ne görecekler ki?
Ne oluyor oğlum? Enes yapma lan.
Geber.
Kaç tane var?
Geber.
A'ya yancı şey C'ye yancı geldi. Smoke geldi.
Mid var mid.
Bura var, bura var. Ertan.
Izdıraba gerek yok.
Bir tane daha var Ertan.
Bir düşman kaldı.
Nerede oğlum o?
Öldü öldü tamam.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
O da öldü bebeğim.
Nasıl aldırdım eli?
Spike saldıran
Benim oynayacak olduğum yer double door bebeğim.
Ya fenasın ya.
Ben direkt girmem lazım işlerine.
Son sayı. Kafaları doğru
Operatörü var
Oğlum bu yayın niye
yerde.
yetişemedim.
bu kadar fakir ya?
Çekin ipi.
Herkesi hile diyor bu adam. Ağlama artık.
Dolduruyorum.
Ha.
Neydi lan? Shoot up.
STFU yaz oğlum.
Ne?
STFU.
T, T, T,
Shut the fuck up.
<laughs>
U.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Bak küfür olarak. Algıladım.
Yo.
Ne görecekler ki?
A geliyorlar.
Bayağı A.
Spike ortada düştü.
Adam short girdi mi?
Oğlum ya Atakan neden girmiyorsun Atakan?
Adam short girdi moruk.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
İblis Lucifer. İblis.
Değiller. Savunucular kazandı. Çok kolaydı.
Hakan taşıdık seni yine Hakan.